Arkadaşlar hepinize kocaman selamlar. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere arkadaşlar bir etkinlik geldi, yeni yıl eğlencesi diye. Ben de o kodları sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar kodlarımız 5 adet kod bulunuyor benim bildiğim. Uğurlu 2021. Hepsi büyük Uğurlu 2021. Hepsi büyük Uğurlu 2021. Zaten ekranda da yazıyordur şu anda. Yeni yıl yeni umutlar. Bunu zaten hep yeni yıl yeni umutlar, açıklamaya da yazacağım bu kodları. Yeni yıl PUBG. Bakın yeni yıl. Yeni yıl PUBG. Ha, büyük yazacaktık. Bir dakika, hepsi büyük. Evet arkadaşlar, yeni yıl PUBG. Ve PUBG Mobile 2021 5 adet kod var arkadaşlar elimizde. Bu arada bir tane daha tüyo vereyim. Arkadaşlar şuradan şu bölümden insanlar hediyeler alıyor. Şundan da alıyorlar. İşte 2021 paketinden. İnsanlar bunları aldıkça da sizlere burada kutular düşüyor. Bu kutular içinden de hediyeler alıp spot alıp sonra da gelip buradaki ödüllerde ne varmış? Bir tane ID kartı, bir tane o klasik sandık, bir tane klasik kupon, popülerlik, top, uçak imkansız. UC yatırsam bile imkansız uçak. 140 adet 540'a çerçeve var bir tane. 1440'a paraşüt, kalıcı bir tane daha var 1040'a, 400. Bende 100 tane var şu anda. İşte şu görevi bugün UC yatırsaydım olurdu ama olmayacak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.